Kripto Coin Çarşısı'ndan selamlar sevgiler arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, piyasamız genelinde bir düşüyor. Bugün neler oluyor? Bugün küresel piyasalarda neler oldu? Altın, gümüş, işte dolar, euro, piyasa genelinde neler var? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Sabah video çekemeyeceğimi diğer videomda bahsetmiştim ama e, şimdi fırsatım oldu arkadaşlar. Derhal bir video yayınlamak istiyorum. Ve acil bir video, acil bir Bitcoin videosu. Ve durumlar biraz kritik gibi görünüyor arkadaşlar. Büyük bir satış e, korelasyonu var. Satış lokasyonları var arkadaşlar. Momentum aşağıya doğru devam ediyor. Bu, e, dominanstan bakalım arkadaşlar. Dominans yükseliyor. Evet, küçük çaplı bir yükseliş dominansımız da var. Peki market cap'te para çıkışı var arkadaşlar. Şuradan görüyoruz. altı yüz altmış milyara geriledi. yedi yüz milyar civarındaydı. yedi yüz milyar dolardan altı yüz altmış milyar, yani yaklaşık bir kırk milyar dolar bir para çıkışı gerçekleşmiş oldu ve hala da çıkıyor. Evet, Bitcoin. Bitcoin arkadaşlar otuz binlere doğru yol aldı. İniyor aşağıya. Bakınız canlı grafikte şu anda otuz bin altı yüz civarında, otuz binler. Yani anlattığımız kötü senaryo gerçekleşiyor olabilir. Tabii ki bu çıkışı yapabilmesi için inmesi şart arkadaşlar. Panik yok, sabır şart. Yani e, panik satışı yapıp da elinizdekileri kaptırmayın balinalara diyorum. Bundan dolayı da e, zarar etmemişiz. Zarar ediyoruz gerçi de satarsak daha fazla zarar ederiz. O açıdan söylemiş oluyorum arkadaşlar. Söylüyorum, hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. Tabii ki herkes kendi kararını kendisi verecek durumdadır. Ama bizler piyasanın kötü olduğunu söylüyoruz şu anda. Peki arkadaşlar, sadece Bitcoin piyasası mı? Hayır arkadaşlar. Bütün piyasalar, bakınız, bakınız bütün piyasalar kırmızı durumunda. Dolar, bakınız euro, altın hepsi birden, gümüş gerilemiş durumda. Dow Jones hepsi arkadaşlar, küresel piyasaların hepsi şu anda düşüş trendinde. Bakınız altının onsu bin sekiz yüzlere geriledi tekrar. Gümüş yirmi altı binden yirmi beş bin iki yüzlere, yirmi beş bin iki yüz dolarlara geriledi. Yani altının gramı beş yüz küsürlerden tekrar dört yüz doksan sekizlere geldi. E, dolar ne oldu bu ara? Dolar arkadaşlar sekiz bin altı yüzden sekiz bin beş yüz seksenlere geldi. Euro on bin yüzlere kadar geriledi. Ve piyasa karma karışık arkadaşlar.
Bayram öncesi de böyle bir tabloyla karşı karşıya kaldık. E peki e, Bitcoin böyle giderken biliyorsunuz altcoin'lerde daha fazla düşüşler gelebilir arkadaşlar. yüzde yirmi, yüzde otuz gibi düşüşlere hazırlıklı olunuz derim. Tabii ki e, panik yaparsanız yine de siz bilirsiniz ama burada diyebileceğim, diyebileceğim sabırla beklemek arkadaşlar. Öyle zaman olur ki bunu bir günde geri çıkarma şansı olabilir bazı altcoin'lerin. Bu da işte yani geri çekilirken diyelim ki sattık arkadaşlar, diyelim değil mi? Sattık. Ee, zaten satarken bir al sat makas aralığı var. Bir panik yaptık, sattık. E, geri dönmeyeceğini kimse bilemez ki. Yani e, bekleyip görmek lazım diye düşünüyorum. E, panik yapmamak lazım diyorum. Bakınız Bitcoin şu anda yüzde dörde yakın geri çekildi arkadaşlar. otuz nokta altı. Evet. otuz bin altı yüz dolarlarda. Bu nereye kadar gelir arkadaşlar? Bunun dört saatlik grafiğini açarsak arkadaşlar geleceği dediğim gibi önce otuz ve altı, yirmi dokuz, yirmi sekiz dolarlar, kötü senaryo gerçekleşirse yirmi dört dolarlara kadar gelebiliriz. Yani yirmi dört bin dolarlara kadar inebilir Bitcoin. Bunu buradan söyleyebiliriz. Peki e, otuzdan bakınız şurada bir desteğimiz var. Eğer onu kırarsa aşağıya o zaman kötü senaryo devam edecektir. Şu an tam o desteğe dayandı arkadaşlar. otuz bin desteğine dayanıyor yavaş yavaş. Onun ardından da aşağı yönlü devam ederse dediğim gibi kötü senaryo gerçekleşmiş olur. Yok, buradan tekrar bir tepki alımı alıp da momentumu yukarıya çevirirse arkadaşlar birazcık nefes almış oluruz. Derin bir soluklama yapmış oluruz. Ethereum. Ethereum'da gidiyoruz arkadaşlar. Ethereum'da da bin dokuz yüzlü bin sekiz yüz, bin yedi yüzlere kadar inebilme ihtimali büyük. Hatta bin altı yüz elli bin yedi yüz dolarlara kadar inebilir. Bayram öncesi büyük bir şaka yapıyor bize bu kripto camiası. Evet, dediğim gibi Chiliz'de, Chiliz'de arkadaşlar yüzde dörtlük beşlik yaklaşık bir e, geri çekilme sıfır yirmi iki dolarlarda. Matic'te yüzde altılık geri çekilme, kısa kısa geçiyorum. Bilginiz olsun babında analiz falan yapmıyoruz arkadaşlar şu anda. Fiyat genellemesine bakıyoruz. Matic yüzde altının üzerinde bir geri çekilmeyle e, sıfır nokta yetmiş dört dolarlarda. Ref arkadaşlar yüzde altılık geri çekilmeyle sıfır nokta sıfır on iki dolarlarda. R V N yüzde on birlik geri çekilmeyle sıfır nokta sıfır elli bir dolarlarda. Dogecoin yüzde beş buçukluk geri çekilmeyle sıfır on yedi dolarlarda. Kötü senaryo on altı dolar demiştim. on altı dolara doğru çekiliyor arkadaşlar. sıfır nokta on altı dolar hedefi. Shiba arkadaşlar, Shiba Shiba'da da sıfır altmış bir dolar, yani beş sıfır altmış bir dolar direnç dedik, şey destek sıfır elli beş dolarlara kadar çekilme ihtimali büyük gerçekleşebilir. BitTorrent arkadaşlar sıfır yirmi ikiden sıfır çift sıfır yirmi ikiden çift sıfır yirmi birlere kadar yüzde beşlik kayıp var. T L M arkadaşlar yüzde on sekizlik kayıp var. Ne kadar çok prim yapan, rally yapanlar o kadar çok geri geliyor arkadaşlar. Bu sizin umarım dikkatinizi çekmiştir. T L M'de güzel artışlar vardı. Bugün düşüşlerde de en fazla T L M düşüyor şu anda. Evet, yüzde on yedili on sekizlik bir geri çekilme. Fiyatı da sıfır on altı dolara gerilemiş durumda. Binance, evet, her ne kadar Binance Coin yakılmış olsa da arkadaşlar bir etkisi, bir fonksiyonu, bir faydası olmadı. üç yüz beş üç yüz altı dolarlardan iki yüz seksen dolarlara kadar gerilemiş oldu an itibariyle. Binance'deki durum da bu. Evet. S L P'ye bakalım arkadaşlar. Onda da yüzde onluk bir geri çekilme. X L M'de de yüzde altılık bir geri çekilme. Ee, daha ne diyeyim? X R P'de arkadaşlar yüzde beşlik geri çekilme. sıfır elli beş dolara geldi X R P'yi bakınız. E O S, E O S üç nokta dört dolara geldi arkadaşlar. Evet, daha önce on dört dolara kadar tırmanmıştı E O S. V E T, VeChain sıfır nokta sıfır altmış iki dolarlardayız. Cardano bir nokta on iki dolarlarda yüzde dört buçuk gibi bir geri çekilme var. Arkadaşlar genelde yüzde sekiz ile on, e, çok aşırı yükselenlerde yüzde yirmiye kadar geri çekilmeler görebiliyoruz. Ha bu çekilmeler daha devam edebilir arkadaşlar. Çünkü bakınız grafikte Bitcoin an itibariyle geri çekiliyor arkadaşlar. Hatta A X, A X'ta da yüzde on beşlik bir geri çekilme var. Evet, bugünkü sizlere bu hazırladığım programı burada noktalıyorum. Ee, sabır diliyorum. Soğukkanlı olunuz. Ee, telaşa gerek yok. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Şimdiden Kurban Bayramınızı kutluyor. Ee, nice bayramlara diliyorum arkadaşlar. Sabır, panik yok. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.